Merhaba arkadaşlar, bugün size iki hesabımda da Amber'i nasıl çıkarttığımı anlatacağım. Bakın şuradan göstereyim size. Şöyle Falcon hesabında da Amber var. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ilk önce ligle şöyle savaşçılara girdiğimizde şöyle aşağı gidelim. Şöyle tamam. Gelelim. Tamam arkadaşlar, şimdi bu normalde altta olur ama arkadaşlar neyse. Şimdi Amber'ı ilk önce şöyle şöyle tıklıyorsun. 1 10 kere 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şimdi 10 kere böyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şuraya da arkadaşlar böyle böyle 10 kez tıklıyorsunuz. Tamam arkadaşlar, tıkladım. Buraya da şimdi arkadaşlar üste geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle karakterlere böyle böyle de böyle de tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çıkıyorsunuz. Böyle geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Amber üstüne 10 kez tıklıyorsunuz. 1 2 3. Böyle böyle arkadaşlar 10 kez tıklıyorsunuz. At renginizi sarı yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar geliyorsunuz buraya da. Şuradan ileride bak diye olması. Şöyle ayarlara geldiğinizde arkadaşlar buradan konumunuzu şöyle Tristan'da Junha yapıyorsunuz. TA şeklinde. Böyle arkadaşlar. Ondan sonra şöyle görüyorsunuz. Böyle kutu var. Zaten bana çıkmış olduğu için. Ondan sonra arkadaşlar böyle bir efsaneviniz varsa şöyle Sandy ile oynayayım arkadaşlar. Böyle iki tane efsanem var benim. Bu sonradan çıktı tabii ama. Şöyle oynayayım arkadaşlar. Böyle giriyorsunuz efsaneviyle. Diğer bir tane efsanesi varsa, efsanevisi yoksa da gene maça girin. Tamam mı arkadaşlar? Böyle 3 maç oynayacaksınız arkadaşlar. Birinci olmanız lazım yalnız. Birinci olamazsanız çıkmaz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. İyi oynamaya çalışıyorum.
Ama arkadaşlar böyle oynamayacaksınız tabi. Birinci olacaksınız. Siz böyle 1 2 3 maç, bir 3 maç falan birinci olun, tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra şöyle M kutunuz varsa bunu size göstermek için açsam mı acaba? Yok. Neyse arkadaşlar, açmayayım. Neyse arkadaşlar. Bir tane mega kutu açıp ondan sonra arkadaşlar hesabı tabii yeni açması lazım. Ya da çıkabilir. Bunları deneyin arkadaşlar. Böyleydi arkadaşlar videomuz. Ama unutmayın arkadaşlar, çıkabilir büyük hesapta da küçük hesapta da. Ama küçük hesap açmanız daha iyi olur. Yeni hesap açın hem. Hem de daha iyi efsanevi çıkar iki tane. Bakın ve Parkim'de de sanırım. Yani Falcon'da da iki efsanevi var. Bakın arkadaşlar. Amber ve Spike. Görürsünüz arkadaşlar. Bu taktikleri deneyince iki efsanevi çıkıyor arkadaşlar. Unutmayınız. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve sonraki videomuzda görüşürüz.